قل هذه سبيلي أدعو الى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين في صلى الله عليه وسلم يُرْكِيَ إذا استعنت فاستعن بالله istianede bulunduğunda, yardım istediğinde festa'in billah. Kimden yardım iste? Allah'tan yardım iste. Yardım istediğin zaman Allah'tan yardım iste. Subhanallah. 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 İnsanlara kıssalar anlatıyor. Ve diyor ki bir gün üç kişi yolculuğa çıktı. Eşkıyaların zulmüne uğradılar. İçlerinden ikisi Allah'tan yardım istedi. Birisi de evliyadan yardım istedi. Allah'tan yardım isteyenleri eşkiyalar, rezil ettiler, soydular, soğana çevirdiler, dövdüler, sövdüler. Evliyadan yardım isteyen kurtuldu, ona hiçbir şey yapamadılar. Subhanallah. Yani Yüce Allah Azze ve Celle'den halkı yüz çevirtirip Yüce Allah'tan başkasından istiane ettiriyor. Hangi delille? Kardeşi olan Ebu Cehil'in ve Ebu Leheb'in deliliyle. Ma na'buduhum illa li yukarribuna ilallahi zulfa. Bu delille. Bu Mekke müşriklerinin deliliydi. Biz de Allah'a dua edecek ağız yok. illa li yukarribuna ilallahi zulfa. Bizi de dualarımızı da Allah'a onlar götürecekler. İşte bu Ebu Cehil'in deliliydi. Kardeşe Ebu Cehil'in delili. Ebu Leheb'in delili. Mekke müşriklerinin delili. Onların Allah yanında nazı geçer. İşte bu Ebu Cehil'in itikadı. İşte bu Ebu Leheb'in dini. İnsanları Allah Azze ve Celle'den yüz çevirttirip, Yüce Allah'tan başkalarına yöneltiyorlar. Allah'tan başkasından yardım isteyin diyorlar. Sonra da bu şirklerine tevessül adını koyuyorlar. Bu tevessül değil, bu istigasedir. Bu tevessül değil. Siz ona tevessül adını koysanız da bu şirktir, bu küfürdür. Bu İslam din, milletinden, İslam dininden çıkartan bir şirktir. İstediğin kadar süsleyerek anlat. Sana aldananların, sana kananların çokluğu kıyamet günü hiçbir fayda sağlamayacak. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle bütün kullarını iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ile imtihan edecek. Allah size iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în in ayetini indirdi. Ölülere ve türbelere yalvarıp onlardan yardım istediniz öyle mi? Bu batıl kıssaya inandınız. Allah'tan yardım isteyeni Allah yüzüstü bırakır. Ama evliya yüzüstü bırakmaz zannettiniz öyle değil mi? Subhanallah. İşte bu küfürdür. İşte bu şirktir. Subhanallah. Halkın karşısına on binlerce, yüz binlerce insanın karşısına çıkıp bu batıl hikayeyi anlatıyorlar. Böyle batıl hikayeler ile insanları Ebu Cehil'in ve Ebu Leheb'in dinine davet ediyorlar. Vallahi bu İslam dini değildir. İçinde namaz, oruç ve hac olan bir şirk dinidir. Namaz da kılsalar, oruç da tutsalar, hacca gitseler bu şirk dinidir. Bu küfür dinidir. Bu Ebu Cehil'in dinidir. Nasıl Allah bırakılır da Allah'tan başkasından yardım istenilir? Hem de gücünün yetmeyeceği bir hususta. Subhanallah.